Kıymetli hayırseverler, şu anda Afrika Çad'dayız. Sahra Çölü'nün altında Lakçat bölgesindeyiz. Burası başkente dört yüz yetmiş kilometre uzaklıkta bir köy. Bu köyün ismi Meleke Frim Köyü. Meleke Frim Köyü'nde yaklaşık iki yüz kişi yaşamakta ee, ve buraya bir su kuyumuzu açtık Emine Demirci adına. Birazdan açılışını yapacağız sizlerin destekleri sayesinde. Su kuyumuzu hem insanların hem hayvanların istifade edebileceği şekilde dizayn ediyoruz. Öyle inşa edi-, inşa ediyoruz çünkü bu bölgede hayvancılıkla insanlar geçiniyor. Aynı zamanda sadece bir bitki yetişiyor. Bu bitki de bizim darıya benzeyen bir bitki. Yılın belli ayında yetiştiriyorlar. Bir kısmını öğütüp ekmek yapıyorlar. Bir kısmından da çorba yapıp içiyorlar. Ee, tamamen geçim kaynakları buna dayalı. Ee, dolayısıyla bu köylere uzaktan gıda veya malzeme gelmiyor, gelmiyor ve kendi kendilerine burada ekip biçip bu şekilde, e, yaşıyorlar. Peki su kuyusu gelmeden önce ne yapıyorlardı? Kilometrelerce uzaktaki açık su kuyusu havzalarından veya kendi imkanlarıyla açmış oldukları su kuyularından istifade ediyorlardı. Ancak o kuyular hastalıklı ve bakterili sular barındırıyor. Ve buna, e, bu sulardan kaynaklanan hastalıklardan dolayı burada çocuklar ve yaşlılar maalesef hayatını kaybediyorlardı. İşte o ölümlerin birçoğu bu bölgelerdeydi. Ama elhamdülillah artık o ölümler gerçekleşmeyecek. Çünkü siz buraya umut oldunuz, deva oldunuz, tebessüm oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Buradaki, e, buralarda yakınlarda hastane yok. Burada çocuklar hasta olduklarında anne babaları onu bir ağacın altına bırakarak, başlarında bekleyerek, onu serinleterek ya iyileşmesini ya da ölmesini bekliyorlardı. Ve bu kadar çaresizdi burada insanlar. Ama o, o çaresizliği sizin sayesinde artık aştılar, aş-, aşmak üzereler. Ee, Allah sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı, hasenatlarınızı kabul eylesin. Şu an hava kırk kırk beş derece civarında. Öğlen sıcağı, köylerde çok bekletmeden su kuyumuzun açılışına geçelim. Ee, emeği geçenlerden, vesile olanlardan Allah razı olsun. Ya Allah, Bismillah.